Ben Erhan Turan, Fransa'da yaşıyorum. Hem Türk vatandaşıyım. Orada Türkiye'de 115 Türkiye rekorum var, master rekorum. Türkiye şampiyonluğu ve Fransa şampiyonluğu. Master'larda antrenörlük yaptım, Avrupa şampiyonu yetiştirdim. Türkiye Cumhuriyeti'nin 100. yılı olacak 1923'te. Bu nedenle ulusal dünya çapında bir etkinlik hazırlamak istedim. Bu etkinlikte 2000 toplam olarak 2023 kilometre yüzme, 2123 kilometre koşma, 8888 kilometre bisiklet olacak. Bu etapla bu etkinlikler tabii ilk defa Samsun'dan başlıyor. Atatürk'ün ayak bastığı yer, Cumhuriyet'in ilanı için adım attığı yer Samsun'dan başlıyoruz. Buna da sağ olsunlar Atakum Belediyesi'nde etkili şeyleri yardımlarıyla buradan başlıyoruz ve bütün 6 kıtada Kuzey Amerika, Güney Amerika, Avrupa, Asya, Afrika ve Oseanya veyahut da Avustralya diyelim. Bu 6 kıtada bu etkinlikler olacak. Genellikle triatlon şeklinde ama bunun içinde açık open water veyahut da açık su yarışı, bisiklet ve yüzme olacak. Açık yüzme ve koşu olacak. Ne yapacağız bunları? Bazen etkinlikler olacak. Mesela İznik'te İznik Gölü'nü geçip İznik Gölü'nün çevresinde 95 kilometre bisiklet ve 5 veya 10 kilometre koşu, böyle etkinlikler olacak. Mesela Fransa'da Passage de Goa denilen bir yer var. Orası Medcezir olaylarıyla su gidiyor geliyor. O gelmeden önce oradaki zamanda yüzüp koşup bisiklete bineceğim. Yapamazsam tabii su gelmiş olacak. Boğulmadı gerçi de. <laughs> Ona yakın bir şey olacak. Daha buna benzer etkinlikler Avustralya'da olacak. Yani dünyanın her bir tarafında etkinlikler olacak. Bunu neden başladık? Aynı şey bir ayrı şeyde Türkiye ırkçılığa karşı olan bir ülke. Ve bu ülkenin ırkçılığa karşı 4 Ocak 2024'te de ırkçılığa karşı olan, Fransa'da artık İstanbul'da bilmiyorum nerede bitireceğim de, ona Türkiye Cumhuriyeti'nden bir vatandaşı olarak orada ırkçılığa karşı bir son noktamızı koyacağız, finali koyacağız.
Hazır.
Mavic.
Hocam rüzgar çıkıyor ha. Hemen, hemen gel.
Aslında ayaklara çekip biraz
Dur ben not alayım.
Buraya
Burada ekmek yok. Burada bizim Türkler var.